Hepinize merhaba. Gama ışını patlamaları, kısaca G R B'ler, evrende gerçekleşen en şaşırtıcı ve enerjik olaylardan biridir. Bu patlamalar milyarlarca ışık yılı uzaklıktaki uzak galaksilerde gözlemlenir ve elektromanyetik spektrumun en yüksek enerjili bölgesinde yer alan gama ışınlarıyla ilişkilidirler. Ancak bu muazzam olayların arkasındaki karmaşıklık ve gizem, bilim insanlarını yıllardır şaşırtmaktadır. İşte bu videoda evrende bu devasa enerji patlamalarının kökenini ve özelliklerini anlamaya yönelik yapılan araştırmalardan biri olan, tarihte insanoğlunun kaydettiği en büyük ve en parlak gama ışını patlaması G R B iki iki bir sıfır sıfır dokuz A'nın sıra dışı ve gizemli öyküsüne değineceğiz. G R B'ler nedir? Gama ışını patlamaları, kısaca G R B'ler, astronomların uzak galaksilerde gözlemlediği en güçlü enerjik patlamalardan biridir. Bu patlamalar, elektromanyetik spektrumun en yüksek enerjili bölgesinde yer alan gama ışınlarıyla ilişkilidir. G R B'ler genellikle birkaç saniye veya dakika içinde meydana gelir ve kısa süreli ancak son derece şiddetli bir enerji patlamasıyla karakterize edilirler. G R B'ler, evrende bilinen en güçlü patlama sınıfı olarak kabul edilir ve genellikle ölmekte olan dev yıldızlarla ve süpernova olaylarıyla ilişkilendirilirler. Bu patlamaların kaynağı tam olarak anlaşılamamış olsa da, bilim insanları çoğunlukla çöken dev bir yıldızın veya iki nötron yıldızının birleşmesinin neden olduğunu düşünmektedir. Bu patlamaların doğası hala tam olarak anlaşılamamış olsa da astronomlar ve astrofizikçiler evrenin doğasını ve oluşumunu anlamak için bu güçlü patlamaları incelemeye devam etmektedirler. Gama ışını patlamaları ilk kez bin dokuz yüz altmışlarda Amerikan askeri uyduları tarafından tesadüfen keşfedilmiştir. O zamandan beri bu yüksek enerjili kozmik olayı tespit edebilen ekipmanlar aracılığıyla sürekli olarak tespit edilmeye devam ediyorlar. G R B çeşitleri nelerdir? G R B'ler oldukça karmaşıktır ve her biri birbirinden farklıdır. Ancak astrofizikçiler bu karmaşıklığı anlamak için çeşitli araştırmalar yapmışlardır. Kısa süreli G R B'lerin nedeni iki nötron yıldızının birleşmesi veya bir nötron yıldızının bir kara delikle birleşmesidir. Genellikle düşük enerjili gama ışınları yayılır, yıldızların çekirdeklerindeki nötron yoğunluğuyla ilişkilidirler. Uzun süreli G R B'ler ise genellikle birkaç saniyeden birkaç dakikaya kadar sürebilir. Yüksek enerjili gama ışınları yayılır, dev yıldızların çökmesi sonucu bir kara delik oluşumuyla ilişkilidir. Süpernova patlamaları ile birlikte meydana gelebilirler. Elektromanyetik spektrumun yüksek enerji bölgesinde gama ışınları yayılır. Uzun süreli ve kısa süreli G R B'ler genellikle genç yıldızların doğduğu aktif yıldız oluşum bölgelerinde bulunurlar.
G R B iki iki bir sıfır sıfır dokuz A nedir ve özellikleri nedir? G R B iki iki bir sıfır sıfır dokuz A, bilim insanlarının kaydedilmiş en parlak gama ışını patlaması olarak kabul ettiği bir olaydır ve ona tüm zamanların en büyüğü olarak da hitap ediliyor. Bu patlama, G R B'lerin tarihinde öne çıkan bir olaydır ve araştırmacılar tarafından yakından incelenmiştir. Bir gama ışını patlaması olarak adlandırılan bu patlama, B O T olarak da biliniyordu. Yani tüm zamanların en parlağı. Büyük Hadron çarpıştırıcısındaki enerjiden daha fazlasını içeren fotonlarla dünyaya doğru yayılan bir patlamaydı. G R B iki iki bir sıfır sıfır dokuz A tüm zamanların en parlak G R B'lerinden birisidir. Parlaklığı astronomlar tarafından diğer patlamalardan önemli ölçüde farklıydı ve bu yönüyle dikkat çekicidir. B O T ortaya çıktığında şimdiye kadar tanıklık edilen herhangi bir kozmik patlamadan on kat daha parlaktı. Bu patlama o kadar parlaktı ki astronomlar doğrudan inceleyebilmek için altı ay boyunca durulmasını beklemek zorunda kaldılar. Patlama sonrası ilk hafta ve aylar astronomların G R B'nin ardışık bir süpernova imzasını görmelerini engellediği kadar parlaktı. G R B iki iki bir sıfır sıfır dokuz A bir süpernova olayıyla ilişkilendirilmiştir. Araştırmalar bu olayın bir yıldızın çökmesi sonucu meydana gelen bir süpernova patlaması olduğunu göstermektedir. dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Dünya'dan iki nokta dört milyar ışık yılı uzaklıkta Okçu takım yıldızı yönünde tespit edildi ve yedi dakika kadar sürdü. Yani bu gama ışını patlaması iki nokta dört milyar yıllık bir yolculuğun ardından gelerek Fermi Gama Işını Uzay Teleskobu'nun sensörlerine ulaştı. Bilim insanları bu olayın dünyanın yörüngesine oturtulmuş gama ışını dedektörleri tarafından kaydedilen en yüksek enerjili fotonları yaydığını belirtti. Ve bu olay evrende o kadar nadir görülüyor ki bilim insanlarına göre her on bin yılda bir gerçekleşmektedir. G R B iki iki bir sıfır sıfır dokuz A'nın kaynağının keşfinde James Webb Uzay Teleskobu önemli bir rol oynamıştır. James Webb Teleskobu, elektromanyetik spektrumun kızılötesi bölgesindeki verileri analiz ederek G R B iki iki bir sıfır sıfır dokuz A'nın süpernova olayıyla ilişkisini doğrulamıştır. G R B iki iki bir sıfır sıfır dokuz A'nın ilginç olan tarafı ve gizemi nedir? İnsanlık tarihinin kayıtlara geçmiş en büyük ve en parlak gama ray patlaması olan bu olay ardından bazı soru işaretlerini de ortaya çıkarmıştır. Bu olayın ardından araştırmacılar evrendeki ağır elementlerin kökeni hakkında beklenmedik bir keşfe imza attılar. Süpernova patlamaları evrende ağır elementlerin oluşumunda önemli bir kaynak olarak bilinir. Oksijenden rubidyuma kadar olan elementlerin yanı sıra daha ağır elementlerin oluşumunda da rol oynarlar. Bu elementler dünya gibi kaya gezegenlerin oluşumu ve yaşamı için gereklidir. Şaşırtıcı bir şekilde bu süpernova, altın ve platin gibi ağır elementlerin kozmik fabrikaları olarak kabul edilen süpernovaların tipik özelliklerini taşımamaktadır. Yani araştırmacılar bu elementlerin varlığına dair hiçbir kanıt bulamadılar.
Bu kanıt eksikliği, süper kütleli yıldızların çökmesinin ağır elementlerin ana üreticileri olduğu fikrini sorgulamaktadır. Nötron yıldızlarının birleşmesi gibi alternatif kaynakların bu elementleri oluşturdukları bilinmektedir. Ancak bu kaynakların nispeten nadir olması, bu elementlerin üretilmesinde henüz keşfedilmemiş başka süreçlerin olabileceğini düşündürmektedir. James Webb Uzay Teleskobu'nun yakın kızılötesi spektro, spektrograf, NIRSpec enstrümanını patlamanın kaynağına doğru yönlendirdikten sonra, araştırmacılar süpernovalar içinde yaygın olarak bulunan oksijen ve kalsiyum gibi elementlerin imzalarını buldular. Ancak enkaz arasında demir gibi daha ağır elementler ortada yoktu. Bu keşif, evrendeki ağır elementlerin oluşum süreci hakkındaki mevcut anlayışı sorgulamak ve revize etmek gerektiğini ortaya çıkarmaktadır. Bu durum, bilim insanlarını ağır elementlerin evrende nasıl oluştuğunu daha iyi anlamak için yeni araştırmalara yönlendiriyor. Olası senaryolar nelerdir? Zaman faktörü. G R B iki iki bir sıfır sıfır dokuz A'nın neden ağır elementler içermediği ile ilgili bir olasılık, patlamanın meydana geldiği süreye dayanabilir. Patlamanın gözlemlendiği zaman aralığı ağır elementlerin oluşum süreci için yeterli olmayabilir. Belki de bu patlama ağır elementlerin oluşumuna henüz başlamadan önce gerçekleşmiştir. Ev sahibi galaksi özellikleri. Boot'un ev sahibi galaksisi düşük metal içeriğine sahip ve yoğun yıldız oluşumuna sahip bir starburst galaksisi olarak tanımlanmıştır. Bu tür bir galaksi ortamı, patlamanın doğası ve sonuçları üzerinde belirleyici bir rol oynayabilir. Daha düşük metal içeriği, ağır elementlerin üretimine katkıda bulunabilecek önceki nesillerin yokluğuna işaret edebilir. Normalde yıldızlar yaşlandıkça ve süpernovaya dönüştükçe içerdikleri metal miktarı artar. Ancak Boot'un ev sahibi galaksisi gibi düşük metal içeriğine sahip bir galakside bu süreç daha az etkili olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.